Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin. Sefa getirdin iki bin yirmi beş yolculuğumuz Kardeş Matematik'te son sürat devam ediyor. Kıymetli kardeşim, müthiş bir şey yapacağız bugün. iki bin yirmi beş L G S'de gelecek olan üç soruyu bu videonun sonunda cebe atmış olacağız kardeşim. üç net cepte diyorum, kaçırma. Bununla alakalı çok video çektim kardeşim. Hani olur da biri olmaz biri karşına çıkar diye çekiyorum böyle. Çünkü ya gerçekten diyorum, bakın en zor konu şu, öğrencimizin sevmediği bir konu X, Y, Z, A. Ama burada bir taktiğimiz var. O taktiği öğreneceksin. üç neti cebe atacaksın. Ha, ben bu soruyu normal yoldan da çözeceğim kardeşim sana. Merak etme. Ama önce taktikli çözümü bir göstermek istiyorum sana. Şimdi cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusunda belki okulda geçmemiş olabilirsin. Hiç önemli değil. Gel kardeşim. Geçmesen de gel yanıma. Çünkü bu konuda bir şey bilmene gerek yok. Yani ufak tefek dört işlem yapabiliyorsan çarpma, bölme, üç net direkt cepte. Ne yapacağız? Çok dikkatli bir şekilde beni izle. Şimdi bana burada mesela demiş ki A B kenarına sekiz x eksi dört yazmış. Bakın şu kenara sekiz x eksi dört. Şimdi ben burada sana şunu sormak istiyorum. Buradaki x nedir? Hocam ne demek nedir? Yani buradaki x kaç? He hocam. Yani buradaki x her şey olabilir hocam. bir olur, iki olur, üç olur, beş olur, on olur. Evet kardeşim, tam da orası. Her şey olabilir. E madem her şey olabilir, ben buradaki x'e iki demek istiyorum. He hocam, siz yani artık x'ten kurtulacaksınız, oraya sayı, sayı vereceksiniz. Aynen öyle. Ve bu yola da Hüdayi yolu diyorum kardeşim benim. Çok dikkatli dinle beni bak. Hüdayi yolu diyoruz. Yani ne demek Hüdayi yolu? Öyle uğraşmayacağız. Zorluklarla uğraşmayacağız. Böyle ipek gibi, pamuk gibi bir yol kardeşim. Böyle güzel bir yol, direkt neticeye varacağız. İsmini de Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin filmi var. Oradan alıyor kardeşim bu yol. İzlersen ne demek istediğimi anlayacaksın. Şimdi çok dikkatli bakmanı istiyorum. YouTube'a yazarsan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri diye zaten karşına çıkıyor. İzlersin kardeşim. Şimdi X ne dedik? Her şey olabilir dedik. Peki kaç vereceğiz biz X'e? Ben iki vermek istiyorum. Şimdi bak burada sekiz ile X arasında çarpı var. X'e iki yazdığın zaman sekiz çarpı iki eksi dört. Burası ne yapar kardeşim? Dikkat et bak. sekiz kere iki on altı, dört çıkar on iki. Demek ki bu kenar on ikiymiş. Tamam mı? E, A D kenarı da sekiz x artı dörtmüş. X'e iki verdin. sekiz kere iki on altı artı dört yirmi. O zaman bu kenarda kaçmış kardeşim? yirmiymiş. Yazdık. Ve soruda bana diyor ki F G E bulundukları nok- kenarların orta noktaları. He, burası orta nokta. O zaman şurası ne olur? altı altı. E burası ne olur kardeşim? on on olur. Orta nokta ya. Ve bana diyor buna göre boyalı üçgenler kesilip çıkarıldığında, yani şurası çıkarılacak. Kalan bölgenin alanını gösteren ifade ediyor. Şimdi kardeşim kalan bölgeyi bulmak için ben tüm alandan tüm alandan Tüm alan eksi boyalı bölgeyi çıkarmam lazım değil mi? Mantıklı düşünsene. Yani şuradaki tüm alandan sen boyalıları çıkarırsan kalanı bulursun. Şimdi tüm alan nedir? Kısa kenar on iki, uzun kenar yirmi. yirmi ile on ikiyi çarparsak ne olur? iki yüz kırk eksi. Boyalı bölgeyi bulalım bak. Burası on. İki tane üçgenimiz var. Üçgenin alanı neydi? on çarpı altı bölü iki değil mi bak? on çarpı altı bölü iki. Dik kenarları çarpıp ikiye bölüyorsun. Ne yapar? otuz. E burası otuzmuş. O zaman burası da otuz. Bak kardeşim otuz bura. otuz da bura. Toplam ne yaptı? altmış. E iki yüz kırktan altmışı çıkardın. Cevap ne olacak? yüz seksen. Bitti. Yok artık hocam ya. Ya o kadar zor gözüküyor. X'ler var, Y'ler var, alanlar var. Siz yüz seksen diyorsunuz. Ne alakası var hocam? Kardeşim bitti bitti. Şıklarda yüz sekseni bul. E hocam yüz seksen falan yok ki şıklarda. Var. Var güzel kardeşim. Nasıl var? Sen x'e iki demedin mi? X yerine iki yazdığın zaman yüz seksen çıkacak. Evet şimdi anladım hocam. O kadar. Bak yaz mesela A şıkkına. dört kere iki ne yapar? sekiz. Artı bir ne oldu? dokuz. Karesi ne yapar? seksen bir. üç ile çarp olmadı. Eledik. E B şıkkına bak. dört kere üç on iki. bir çıkar on bir. Karesi ne yapar? yüz yirmi bir. Çarptın üç ile olmadı. Eledik. C şıkkına bak. iki yazıyorsun bak. ikinin karesi dört. on iki ile çarp kırk sekiz. Eksi üç ne yaptı? kırk beş. dört ile çarp. Aa hocam nasıl olur bu ya? Gerçekten de yüz seksen çıktı. Yani cevap C mi? Aynen öyle kardeşim. Cevap C. E peki hocam siz şimdi buraya iki yazdınız. yüz seksen buldunuz. Ben mesela on yazsaydım da cevap bulacak mıydım? Bulurdun kardeşim. E hocam üç yazsam bulurdun güzel kardeşim benim. Bulurdun canım benim. Merak etme. Sen de bir üç yaz bakalım. Videoyu başa sar. Şurada x gördüğün yere üç yaz, cevabı bul bakalım. E peki hocam size bir sorum daha var. Sor güzel kardeşim benim. Peki bu taktiği ben bütün aşağı yukarı cebirsel ifade özdeşliklerde yapabilir miyim? Güzel kardeşim. Lisede bile yaparsın. Lisede. Logaritmada bile yaparsın sen bu taktiği. Trigonometride bile yaparsın ya. Yeter ki az bir anlamaya çalış. Bununla alakalı çok video çektim. İzle oradan kardeşim. Oynatma listelerine girersen görürsün. Geriye doğru videolarımızı izle. He şunu da söyleyeyim sana. Bak kardeş matematiğe yeni gelen kardeşlerim. Bizde çok taktik var. O yüzden izlemeni tavsiye ederiz. Arkadaşlarına paylaş. Ya bedava kardeşim ne istiyorsun ya? Bir on dakikanı ayıracaksın, mevzu bitecek. Belki de matematiğe olan bakış açın değişecek. Peki hocam bu soru normal yoldan yapılıyor mu? Yapılıyor kardeşim. Normal yoldan yapılıyor ama bayağı uzun. Şimdi istersen ona da bir bakalım. Normal yoldan nasıl yapacağız? Şimdi tüm alanı bulmak için kısa kenarın sekiz x eksi dört değil mi bak? Yazdık sekiz x eksi dört çarpı uzun kenar ne? sekiz x artı dört. Onu da yazdık. Şimdi burada bir şey görmen lazım. Ne göreceğim hocam? Bak burada bizim taktiğimiz var. Tık tık. Demek ki burada iki kare farkı var. Yani bu aslında şunun açılımı bak. sekiz x'in karesi eksi dördün karesi. Şimdi bunu nasıl göreceksin kardeşim de bak.
Tık tık. Gördün mü? Demek ki burası ne yapar? Bak dikkat et. sekiz x'in karesi nedir? altmış dört x kare. dördün karesi nedir? on altı. Bak bu dikdörtgenimizin alanı. Bundan çıkaracağız. Kimi? Boyalı bölgeleri. Şimdi boyalı bölgelere bakalım. Boyalı bölgelerde şurası sekiz x eksi dördün yarısı değil miydi? Yarısı ne yapar kardeşim? Dikkat et. dört x eksi iki yapar. Şurası da sekiz x artı dörtün yarısıydı. Yani dört x artı iki yapar. Şimdi burada biraz hızlanalım. Nasıl hızlanalım? Şunu görmeni istiyorum kardeşim. Şu ikisi aslında ben şunu aşağıya çevirdiğim zaman bir tane dikdörtgen oluyor. Gördün mü? Yani burada aslında kısa kenarı dört x eksi iki olan, bak şuraya yazıyorum, dört x eksi iki olan, uzun kenarı da dört x artı iki olan bir dikdörtgen var. Tamam, boyalı bölgeler onlar. İşte onların alanı çıkacak. Burada da ne var? İki kare farkı var. Yani aslında bu ne? dört x'in karesi, bak dört x'in karesi değil mi? Eksi ikinin karesi var burada kardeşim. Tamam mıdır? Buraya şimdi dikkat edelim. Şunu tekrar aynen yazıyorum. İstersen şuraya yazalım. Şuradaki boşluğa. altmış dört x kareyi yazdım. Eksi on altıyı yazdım. Şimdi bak bu dört x'in karesi ne yapar? on altı x kare. Başında da eksi var. Eksi on altı x kare. Burayı dikkatli anla. ikinin karesi nedir? dört. Bir de eksi var burada, gördün mü? Bir de başında eksi var. Artı dört yapar burası. Dolayısıyla burası ne oldu kardeşim? kırk sekiz x kare eksi on iki oldu. Zaten burada da bak dörtler ortak. dört parantezini alırsan şurada bak dört çarpı on ikiye bu on iki x kare kalır. Burası da dört çarpı üç olduğu için eksi üç kalır. Gelirsin yine Ceyhan'ı işaretlersin. Ama zor değil mi? Gerçekten zormuş hocam. E zor kardeşim. O yüzden sana diyoruz ya zaten ya. Hüdayi yolunu izle. Çok rahat bir şekilde mevzuyu hallet. Tamam mıdır? Lütfen bu videoyu da arkadaşlarına paylaş. Çok önemli kardeşim. Hüdayi yolunu da paylaş arkadaşlarına. YouTube'a giriyorsun. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin hayatını izliyorsun kardeşim. Üsküdar'da bulunuyor, İstanbul'da. Kabrini de ziyaret edin. Bu hocanıza dua edin. Kardeş Matematiğin sizin dualarınıza ihtiyacı var. Hocam çok dua istiyorsunuz her videoda. İstiyorum kardeşim ya. Paralı değil ya ya güzel kardeşim. Et daha ne olur. Hocam ne edelim? Güzel kardeşim. Hocam şunu deyin bakın. Allah'ım kardeş matematik hocamın yüzünü ahirette ak eyle. Bu kadar ya. Hadi sana inanıyorum bakalım. Kendine dikkat et. Allah'a emanet.